İşin ucunda olunca tabi para. Autotone basınca da yaparsın tabi ama olmaz anlam. Bir toplanınca ferdi verir dersi. Ailem için yapıyorum derdim ama çok klişe olurdu demi? Bu işler böyle anlatman gerek gerçekleri ve dertlerini. Biliyorum sana vermem lazım adamlık derslerini. Başım ağrıyor bu intihap sanki. Bulaştı bunu yapmam lazım sanki. Yeminim olsun bırakmayacağım sizin gibiler inat göt laleleri. Zihnimde yankılanır BPM sesleri. Orion agam sağ olsun beynini sikerler emin ol 2 günde çok da vakit kalmaz ve olmaz. Yaptığın işler dangerzone kadar etmez. Ne yaptığın lirik kalite ne de rhyme geçemez dangerzone nun yanından bile. Bilmen gereken tek şey namusun gibi yapmak bu işi. Racon şekli anlatamamışlar sanırım sana. Anlatırız dert etme yakında. Tek kişilik ordu ederim kal rahatta. Oldu çok zamanda kanka. Etmedi hiçbiri bir ifade mana. Koç gibi maga inadım inat. Bıkmam susmam usanmam. Sıkıntı olmaz, rahat ol, yapmaya devam ederim. Sıkmadan çıkartırız diğer parçalardan anlamlar yükleme taşır beyninde her zaman. Kalıcı işler yaratır bırakırım zihninde. Her zaman içinde hissedersin o hissi. Gül gibisin sevince acıtıyorsun. Çok primci diyorsun ama hiç düşünmüyorsun. Agre sol sağ cevap verilmez. Soran olmuyor çünkü iki kişi dışında. Hayata devam aynı şekilde. Yaşamak bir umuttur belki de. Ya da umut mudur yaşamak söyle. Gerçek aşkı ne zaman bulacağım hayat söyle. Neden cevapsız kalıyorsun sorularıma böyle? Sıkıldım artık işiniz tıp gibi bok gibi atık. Takıldıkça anladım etrafımdaki pişleri. Semtim değil bir Chicago. Pardon bunun için amına kodumun işten sizi. Stable gang bu bitch. Sikeyim 2 günlük üstten boktan paralarınızı. Kaldığınız dört duvara çevrili odada. Sikmişim fake Montana hallerinizi. Düzelt kendine bakı buton çünkü görmen lazım kanki. Ama yaparsam sana bir sürpriz şaşırma kanki. Kendini nasıl gördüğün önemli. Kafanız iki kelime takılır ki kafalar dik. Lafın arkasında olmayan ittir. Bizde adamlık konuşur namustur. Bu da bir merttir aynı şekilde erdemli olmakta da bizde hesapta kitabımızda yazılı olan şeydir. Bilmen gerekiyor tabii adamlık derslerini verdiğimi unutmaman gerektiğini.